Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tam gölgeyi işleyeceğiz. Arkadaşlar tam gölgenin oluşabilmesi için benim elimde ışık kaynağı olması lazım, opak cisim olması lazım, bir de perde olması gerekiyor. Yani şöyle baktığımızda arkadaşlar opak cisim nedir? Işığı geçirmeyendir. Işığı tam geçirmediği için oluşan gölgemiz de tam gölgedir arkadaşlar. Mesela saydam cisimlerimiz vardır bizim, ışığı geçirendir. Orada gölge oluşumu görülmez. Yarı saydam maddeler vardır. Işığı az geçirir arkadaşlar. Onlarda da gölge, yarı gölge oluşur. Şimdi ben şu tam gölgeyi arkadaşlar bazı durumlarda büyük oluyor, bazı durumlarda küçük oluyor. Nasıl oluyor bakalım. Arkadaşlar ışık kaynağını ben opak cisme yaklaştırırsam ya da opak cismi de ışık kaynağına yaklaştırırsam benim buradaki gölgem kesinlikle büyüyecektir. Hiç fark etmez. Işık kaynağını cisme yaklaştırın ya da cismi ışık kaynağına yaklaştırın arkadaşlar. Perdedeki benim gölgem büyüyecektir. Tam tersi olsa ışık kaynağını cisimden uzaklaştırıyorum ya da cismi ışık kaynağından uzaklaştırıyorum. Ne olacaktır? Perdedeki gölgem arkadaşlar küçülecektir. Bunların birbirine yaklaşması gölgenin büyümesine sebep oluyor. Birbirinden uzaklaşması arkadaşlar gölgenin küçülmesine sebep oluyor. Peki perdeyi hareket ettirirsek nasıl olur arkadaşlar? Ben perdeyi uzaklaştırırsam benim gölgem de büyüyecektir arkadaşlar. Ben perdeyi nereye? Cisme yakınlaştırırsam da benim gölgem küçülecektir. Tekrar edelim. Perdeyi cisimden uzaklaştırırsam gölgem büyüyecek. Perdeyi cisme yaklaştırırsam gölgem küçülecektir arkadaşlar. Evet, şimdi sorular üzerinde bakalım. Diyor ki bana, evet, el feneri ve top arasına kesikli çizgilerle gösterilen noktaya sırasıyla aşağıdaki maddeler konuluyor. Bakın el feneri var, top var arkadaşlar. Şuraya biz maddeler koyacağız. Buna göre hangi maddeler konulduğunda top net bir şekilde görülmez demiş arkadaşlar. Ben camı koyduğumda görebilir miyim? Çünkü evet ışığı geçirir, saydam bir maddedir, görebilirim arkadaşlar. Mukavva koyduğumda net bir şekilde göremem. Yağlı kağıt konulduğunda da arkadaşlar net bir şekilde göremem. Yani benim cevabım ne olacaktır? 2 ve 3 olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Diyor ki bana Buna göre yapıldığında ekran üzerindeki gölge diyor arkadaşlar büyür. Gölgenin büyümesi için ben çalışacağım. Top, ekran ve el feneri şekildeki konumdayken el feneri çalıştırılarak ekran üzerinde topun gölgesi oluşturuluyor arkadaşlar. Şimdi topa baktığımızda opak bir maddedir, öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar benim gölgemin büyümesi için ne yapmam gerekiyordu? Bunların birbirine yaklaştırmam gerekiyordu, öyle değil mi? Yani el feneri topa yaklaşacak ya da top el fenerine yaklaşacak arkadaşlar. Bakalım. El feneri topa yaklaşıyor demiş. Evet, ben bunu yapabilirim arkadaşlar. Top ekrana yaklaştırılıyor. Arkadaşlar ben topu ekrana yaklaştırırsam benim gölge boyum ne olacaktı? Küçülecekti. Neydi? Perde arkadaşlar. Cisme yaklaşırsa benim gölge boyum küçülecek. Perde cisimden uzaklaşırsa gölge boyum ne olacak? Büyüyecektir arkadaşlar. O zaman bunu alamam. Top el fenerine yaklaştırılıyor. Evet, top ve ışık kaynağı birbirine yaklaşırsa benim gölgem ne olacaktı arkadaşlar? Büyüyecekti. O zaman 1 ve 3 diyorum. Bakın arkadaşlar, el feneri ile, yani şöyle söyleyeyim, ışık kaynağı ile ben opak cismi yani topu, bunları ben birbirine yaklaştırırsam gölgem büyüyecek arkadaşlar. Anlaştık mı? Ama ben perde ile opak maddeyi, yani ekran ile topu arkadaşlar birbirine yaklaştırırsam da ne olacaktır? Gölgem küçülecektir arkadaşlar. Bunlar da yaklaşmak iyidir ama bunlar da yaklaşmak gölgenin küçülmesine sebep oluyor. Anlaştık mı? Şimdi gelelim son sorumuza. Diyor ki Ceyda bir cismin ekran üzerindeki gölgesinin büyüdüğünü söylüyor. Bakın gölge yine büyümüş. Hangileri doğrudur demiş. Cisim ışık kaynağına yaklaştırılmıştır. Evet, neydi? Ben cismi ışık kaynağına yaklaştırırsam gölgem büyüyecekti. Işık kaynağı cisimden uzaklaştırılmıştır. Hayır arkadaşlar. Bu neydi? Yani gölgeyi küçük oluyordu. Yani küçültüyordu. Bu olmaz. Işık kaynağı cisme yakınlaştırılmıştır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Yani cevabım 1 ve 3 olacaktır.